Evet, uzun süredir beklediğim video. Sizin beklediğiniz değil. Belki siz de bekliyorsunuzdur ama şu an benim beklediğim video. Çünkü bir şeyi görmem gerekiyordu benim. Yani ekran oluyor, ekrana bir şeyler oluyor. Başlar başlamaz. Şimdi e, sezonun bitmesine ne kadar var? yirmi bir gün on dört saat. Oo abi biz bayağı mı geri kaldık? Ne oldu ya? O zaman Brawl Talk da yaklaşıyor. Bir dakika. yirmi bir gün on dört saat varsa böyle bir bakalım abi. Ama doğru. Bu sefer ayın on birinde başlayacağını düşünürsek sezonun. Evet, Brawl Talk'a biraz daha var. Yani nereden baksanız şöyle bir bakayım. on birinde başlıyorsa biri veya iki, yok biri cumaya geliyor. İkisinde yani muhtemelen cumartesi diye hesaplarsak ikisinde bir Brawl Talk alabiliriz. Biz de bilmiyoruz yani, vallahi bilmiyoruz. Yalan yok. Ama ikisinde falan başlar diye tahmin ediyorum. Şimdi e, daha teoriler falan gelecek, hiç merak etmeyin, sıkıntı yok. Aşağıdan like'ını attıysan yarkın, e, yatsın arkana bekle. E tabi uzun süre video çekmeyince böyle dil sürçmeleri de oluyor tabii ki ama döndük arkadaşlar. Böyle bir ufak bir gezi yapıp geldik. Evet, şimdi ne yapıyoruz abi? Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Burada ne eksik? Burada bir şey eksik. Eksik olan şey Brawl Pass. Bir de Cordelius. Bak burada da bir şey eksik. altmış dokuz yetmiş Cordelius. Şimdi ama işin ilginç tarafı, merak ettiğim nokta abi, ben buradaki görevleri yaptım ya. Bak şimdi ben oradaki görevleri yaptım ya. Brawl Pass açınca ne olacak? Bak burada neyse. Şimdi spam'a düşeceğiz yine. Orada e, bir e, sayı var ya, işte o, ona boş versen. Şimdi e, bir sürü yorum gelecek ona. Neyse ya, biz gidelim. Ama ne yapıyoruz abi? Öncelikli olarak benim şöyle kameramın altına bakın bir şey gelecek şimdi. Böyle buraya kod Ömer yazıyoruz. Gelsene kod gel kod. Bak şuraya kod gelecek birazdan. Kod Ömer şeklinde dükkandan herhangi bir satın alım yapmadan önce buraya Ömer yazabilirsiniz, Onur yazabilirsiniz. Yazın abi. Türkleri destekleyin. Bu kadar basit. Neyse çok fazla konuştum. Sözü uzatmaya gerek yok. Şuradan gidelim. Bir tane Brawl Pass. Oradan bana bir tane Brawl Pass gönder Supercell. Gönder. Eyvallah. Aa bir dakika. iki bin yedi yüz elli de mücevher verdi bu bana. E ne yapacağız biliyor musun? Abi beş bin altı yüz on altı ya. Ama bir dakika bir Cordelius alalım da. Şöyle sonu ne oldu abi görevler? Hepsi geldi. E ne oldu? O zaman oraya gidebiliriz artık. Şöyle hızlıca gidebiliriz. Bu ne ya? Bu kadar mı? yedi tane mi oldu şimdi bu kadar görev? Yani otuz sekiz mi oldu? Neyse sıkıntı yok. Şöyle bir Cordelius'umuzu alalım. Cordelius'u bir de maxlamamız lazım arkadaşlar. Yani tam böyle durduk durduk. Ee, Cordelius'un nerflendiği zaman aldık. Yani işte bizdeki şans da böyle bir şey. Mantar Spor Cordelius'umuzu da alalım. Tamam. Cordelius okey. Fakat okey olmayan başka bir şey var arkadaşlar. O da Cordelius'u maxlamamız lazım. Buraya yeni geldi. Ne var?
on dokuz Cordelius spreyi. Ya Cordelius, ben spreyi, rozet bilmiyorum. Bunlarla pek aram iyi değil ama bana şuradan bir tane e, beş bin mücevherlik bir kostüm önerirseniz onu alacağım. Merak etmeyin, onu alacağım. Şimdi ama benim öncelikli olarak Cordelius'u maxlamam lazım. Şimdi bunları alırsam ya bu zaten bütün görevlerde bana bunu veriyor arkadaş. Bu nedir ya? Altınları alalım abi. Altınlar var ya, öyle bir işe yarayacak ki şimdi. Hepsi Cordelius'u takır takır. Aa, bin altı yüz de buradan geldi. İyi, güzel. Abi ben bayağı kostüm alacağım ya. En azından bir beş binlik bir, bir tane beş binlik alacağım ya en azından. Neyse şöyle daha onlar birike dursun. Altınımız ne? Abi bu paraya ben Cordelius'u maxlayamam ama tabii ki oynamak lazım varsa maxlanır hocam. Şöyle üç oldu, dört oldu, beş oldu, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yapma hocam, iki tane kaldı be. iki tane kaldı. Para nasıl ya? Para beş bin, o zaman şey kalmadı. O zaman şunlardan kalmadı arkadaşlar. Bunları güç puanlarını almam gerekiyor. Şöyle maxlayabilmem için altın yeterli olacak galiba ama e tabii ki doğal olarak yıldız gücüdür, aksesuarıdır, şuyudur, buyudur derken bunları da bir alalım abi biz ya. Şimdi rozetler mozetler dursun hocam. Altınları da bir alalım. Ah be, yanlışlıkla rozete bastık. Neyse altınları toplayalım. Altınları topla, topla, topla. Şöyle topladık. Bunu da topladık. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Başka yok mu güç puanı? Güç puanı ver bize. Şurada varmış. Burada en sonunda bir güç puanı olacaktı ya. Ha, iki bin altın var. Güzel, tamam, bu da iyidir. Şurada iki yüz kırk. Abi artık Cordelius'u maxlarım herhalde diye düşünüyorum. Evet. Cordelius. Sevgilerle Cordelius maxlandı. Bu şekilde maxlanmadı. Lan nereye maxlanıyor? Şöyle şunu alıyoruz. Tamam. Şunu alıyoruz. Ve daha sonra bunu alıyoruz ya abi bir bin altın daha lazım bize. Ona da gideyim kulüp şeyinden alayım. Boş ver. Oradaki altınları toplayana kadar. Bu ne abi? Ne yaptım ben? Nereye girdim ben? Kulüp ligine mi girdim? Nereye? Abi maça girdim yanlışlıkla be. Neyse maçı da kazandık. Hemen şöyle yanlışlıkla girdik ama arkadaşlar ben müsaadenizi isteyeyim. Bu ne ya? Nasıl bir şey verdi bu bana? yüz yirmi jeton verdi. Güzel. Tamam, sıkıntı yok. Şu an benim paraya ihtiyacım var. Para lazım. Para neredesin? Altın lazım bana. Para diyorum ya. Altın neredesin altın? Altınlar gelsin bana. Şöyle bir nerede altın altın altı yüz kırk. İyi, bir tane daha altı yüz kırk alırsak tamam yeter. İşte bu kadar. Karşınızda Max bir Cordelius yine değil. Ben bir tane de şey almam lazım şuraya ya. Ya arkadaş bu nedir ya? Altınlar gitti. Şimdi yeni sezon bir de çok güzel bir karakter getirirlerse yandık yandık yani. Şöyle de bir durum var ama benim bu ustalıklarda da almadığım ödüller var. Onları da hallederiz. Şunu da alalım. Bize iki bin altın lazım şu an. Alalım abi, alalım. Altınların hepsini alalım şöyle hızlıca. Altın, altın tamam. Güzel. Çok güzel. Şimdi karşınızda sevgilerle. Şöyle ben bunu alacağım abi. Daha sonra Bu gücümü alayım. Kalk, kalkan iyidir ya. Kalkanı alacağım ben abi. Tamam. Şuraya da kalkanı koyduk mu? Pardon. Tamam. İşte bu kadar. Ve yeni kostümümüzü de alalım şöyle. Bir tane savaş topu girelim artık değil mi? Yani Cordelius'la girelim arkadaşlar. Evet, şöyle bir Cordelius'umuzla sizlerle deneyelim. Yani gerçi Supercell'in test hesabında oynadım ben ama tabii ki nerflendikten sonra hiç oynamadım da. Nerflendim mi nerflenmedim mi onu da bilmiyorum ama. Evet, gelin abi bir Cordelius'a karşı. Abi bayağı az vuruyor ya. Önceden <laughs> daha iyiydi bu. Bak şurada yakaladım. Yakalayamadım be. Hop. Tamam, sen gittin abi. Geçmiş olsun. Allah'a geliyordu. Dur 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 dur. Ya bunlar muhtemelen bot ya. Çünkü bir tane normal bir adam orada öyle kaçmaz abi. Kaleye. Ben şunu alayım. Hop hop. Geçmiş olsun. Top nerede? Top, pas at pas. Alo. Şşt. Heh, eyvallah, sağ olasın. Easy. Easy win. Güzel. Tamam, güzel. Şöyle bir maç daha girelim artık değil mi abi? Şöyle Cordelius'umuzla. Sen bana pas attığın için sana like atacağım. Tamamdır. Bir daha girelim Cordelius'la ki on beş maç kazan görevimiz de var ama on beş maçta kazanırız abi. Sıkıntı yok. Bir de şu kataloglara bakalım. Sizin kostüm önerilerinizi de alacağım tabii ki. Hızlı hızlı hemen acilinden şöyle bir gidiyoruz. Çok acil başlar mısınız lütfen? Ya burada Cordelius var hocam. Cordelius ko sen gel böyle, onu bir rahat bırak. O bir gitsin. Ben bunları alırım abi. Tamam. Dak. Dak pas ver Dak. Pas ver abi, yapma. Lan direkten nasıl <laughs> nasıl direkten döndürürsün oradan? Neyse, sıkıntı yok. Hızlıca. Ben şuradakini alayım. Bunu da alayım götüreyim. Tamam, bu da gitti. Herhalde o gole gider. Pas atar mısın bot bir? Aa, ben atayım ne olur, ben atayım. Ben ben atayım ya. Onu bile direğe çarptıracaktım be Dak. Onu bile direğe çarptıracaktın yani. Tam olarak anlayamadım ki. Çok kolay galibiyetler alıyoruz. Yani şunu hızlıca bir e, hızlıca diyorum. Böyle yavaş yavaş yavaşından şöyle bir denemek istiyorum. Ya tek hesaplaşma mı yapsak acaba? Bir tek hesaplaşma da yapabiliriz aslında. Bu savaş topunu bir daha geçelim de. Zaten kolay galibiyet alıyoruz. Karşıda bir Dak var. O Dag'ı bana bırakın arkadaşlar. Ben o Dag'ı alacağım. Çekilin. Oo, Dag'cığım. Hayırdır Dak? O, aa, Dak alıyor beni. Aman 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 aman. Sen gel. Hocam sen gel şöyle. Nereye kaçıyorsun? Aa, beni aldı ya Mortis. Ama canım çok azdı. Hadi koçum. Hadi aslanım. İşte bu. Hank. Hank var karşımızda. Pardon, bizim takımda. Bak bak nasıl vuruyor bak. Ya sen var ya da o bastın mı? Ben seni öldürmeyeceğim ki. O bir geçsin öyle öldüreceğim ben seni. Ama gol at. Ya Kendall'la daha demin girmedik mi? Vay arkadaş, demek ki tekrar oynaya basmışız. Ben şöyle bir şeye gitmek istiyorum abi. Tek hesaplaşmaya gitmek istiyorum. Fantastik uçuşlar. Güzel. Güzel bir map. Güzel bir harita. Şöyle bir girelim hızlıca. Kutulara falan nasıl vuracağız? on bir seviye.
Abi bunlar hepsi bot bence ya. Baksana hiçbirisinde simge bile yok yani. Ben kendi kendime oynayacağım sanki. Neyse ben kendi kendime oynayayım, saldırayım ya. Nasıl olsa aksesuarım da var. Şunları alacağım abi önce. Tamam. Bak bana vurmuyor bile. Ama sen şimdi naneyi yemedin mi? Hop hop hop, işte bu. Karşınızda Cordelius. Burada iki tane kutu vardı, almışlar ya. Bırakırlar mı? O ne lan? Oradan nereden çıktın sen? Neyse gel. Şunları bir alayım da gel. Sana geleceğim. Çünkü sen bana vurdun. Sen vurursun dikiş atarlar. Ben vururum lobiye atarlar. Gel buraya gel. Bak ya Cordelius. Hop. Ah olmadı. Ama sen dedim demiştim ben sana. Hop. Tamam. Bunları alırım ben. Tamam bu da gitti. Mantarları da aldık. Güzel. Kaç yükümüz oldu? on. Şimdi on. Tamam sıkıntı yok. on numaralı formasıyla Cordelius şu an. Abi bak bu botların bu huyunu hiç sevmiyorum. Ha tamam burada da. Hop. Hop. Bak ne demiştim daha demin. Siz vurursunuz dikiş atarlar. Ben vururum lobiye atarlar. Cordelius. Evet şöyle bir de kataloğa bakayım. Sizin kostüm önerilerinizi de alayım arkadaşlar. Sizin bu kostüm önerileriniz de gerçekten benim için önemli. Şimdi benim aklımda bir tane kostüm var ama bu kostüm hangi enderlikte? Muhtemelen bu var ya. Efsanevileri zaten alamıyoruz değil mi? Kostüm lazım, kostüm. Gizemli. Aa, Ares ama gizemlileri alamıyoruz ki ya mücevherle. Gizemli ve efsanevileri alamıyoruz. O zaman bu kesin var ya. Ben şöyle şeyin kostümünü çok istiyorum arkadaşlar. Onu da bir alalım mı be? Onu da bir alalım mı? Hadi onu da alalım. beş bin mücevher. Vallahi patron Byron. Yemin ediyorum var ya sen en güzel kostümlerden birisin bu oyunda. Tamam bunu da almış olduk. Patron Byron gel abi. Seninle şöyle bir süper sahil yapalım. Daha sonra videomuzu kapatalım. Gerçekten çok güzel bir kostüm. Hadi koçum, hadi aslanım. Çok yakışıklı bir kostüm be. Gerçekten çok yakışıklı bir kostüm. beş bin mücevhere değer yani. E, doğru bir tercih yaptım mı onu da bir yazarsanız. Oo vallahi güzel kostüm arkadaşlar. Gel. Bir dakika. Kulaklığa bir şeyler oluyor ama ne olduğunu tam anlayamadım. Seste mi bir sıkıntı var? Oyunda mı bir sıkıntı var? Çözemedim. Oo. Yavaş yavaş. Beni öldüreceksin ya. Ah be, gittim mi ben? Vallahi gittim. Tüh. Neyse sıkıntı yok. Ölümün bile yakışıklı be Byron. Neyse geliyorum, hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Şöyle gel abi gel. Mayınlardan biri bizi patlattı. Of. Mayına, hem mayına patladık hem de Mandy'nin ultiye patladık. Hadi koçum.
Dibine girdim, üçlüyü vurdum. Şöyle al koçum sen onu, biraz iyileş. Tamam ya, şu Squeak. Ya Squeak tam böyle benim sevdiğim karakterlerden. Hop seni de yakaladım mı? Yakalayamadım. Aha yakaladım ama şimdi. Hop. Hop şu Rosa'ya bir tane vururuz. Ah be yapma. Rosa ne yapıyorsun be Rosa? Uf, üçünü birden zehirledim arda arda. Çok güzel oldu. Sen gittin abi. Senin yaşama şansın hiç yok. Bak senin yaşama şansın yok. Ben sana demiştim, zehir aldın mı gittin. Gel. Gel. Gel şöyle dibine girip üçlüyü vurayım. Hop. Güm. Ah be. Neyse onu öldürdüm. Ya onu da atamazsan Rosa. Hakikaten onu at artık yani. İşte bu ya. Bunu da atamazsan ya. Ayıp yani. Neyse şöyle hızlıca. Aa ne yap? Abi çok fena oturdum ultiye. Eyvah eyvah çok fena. Resmen var ya. Bu Mandy'nin ultisi de çok iyi harbiden. Bunu da almam lazım. Ben nereye vuruyorum be kardeşim? Aha gittim ben de. Sen de gittin koçum. Sen de gittin aslanım ama ben de gittim. Yo sen gitmedin. Olsun, geri gelişimiz daha iyi olur. Gidişimiz kötü oldu ama dönüşümüz muhteşem olacak. Bekle beni. Bekle bu. Bunu al abi ya. Sana gelene kadar zaten o gitti. Neyse ben gole gidiyorum arkadaşlar. Hop ikisine birden. Bu da gitti. Sen zaten yaşama şansın kalmadı ya. Hop dur hocam. Dur dur dur. Aman aman aman. Aman. Hop o gitti o gitti o gitti. Ya abi bu Mandy beni nasıl böyle alabiliyor? Rico gitti zaten. Rico'nun hayatta kalma şansı yok yani. Oo tamam o da gitti. Şimdi defans. Ne oldu? Ultiyle kaleye mi vuracaksın? Hayırdır? Aha tamam güzel. Ya benim tuşlar hareket etmiyor ya. Kol bozuk. Hadi hızlı hızlı. İşte bu. İşte bu. Selamlar sevgiler. Arkadaşlarımın ellerine sağlık. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşene kadar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.